Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte triliçe yapacağız arkadaşlar. Şu an yani gördüğünüz gibi önümüzde malzemelerimiz var.
Evet.
Bayağı heyecanlıyız. Bakalım nasıl olacak? Yumuşacık bir kekmiş arkadaşlar. Tarifinde öyle yazıyordu. Bakalım nasıl olacak?
İsterseniz videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Kendi kanalımızda hakkında bölümünde Instagram'ımız var, onu takip etmeyi unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın.
İsterseniz laf uzatmadan videomuza geçelim.
Geçelim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 4 adet yumurtamız var. Bu arkadaşlar keki için.
Evet.
Burada 1,5 su bardağı un. Burada kabartma tozu.
Elenmiş un.
Evet arkadaşlar, elenmiş un. Kabartma tozuyla vanilyamız var. Burada arkadaşlar buna çok dikkat edin arkadaşlar. 1 su bardağın bir parmak eksik şeker. Burada gördüğünüz gibi neydi arkadaşlar, üzerine dökeceğimiz süt için 3 yemek kaşığı şeker.
Evet.
3,5 su bardağı süt. Burada da kremamız var.
Evet. Bir paket.
Arkadaşlar burada 2,5 su bardağı vişnemiz.
Evet.
Burada da nişastamız var. Şöyle göstereyim.
İsterseniz kekini yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Daha çok uzatmadan.
İlk önce arkadaşlar yumurtayla şeyi çırpacağız.
Oraya götürelim, tamam mı?
Tamam. Burada dökelim, oraya götürelim. Şöyle şekerimizi katıyoruz.
Ben bunu alayım.
Şimdi arkadaşlar bunun çırpımına geçeceğiz. Arkadaşlar böyle şey kıvamına gelecek mayonez.
Ben bunu fişini takalım.
Yani böyle bembeyaz değil de mayonez kıvamında olacak.
Fişini takıyoruz arkadaşlar ve çırpmaya başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvamı oldu. Şöyle göstereyim istersen. Göstereyim isterseniz. Konuşamadım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu kıvama geldikten sonra arkadaşlar unumuzu.
Mayonez gibi kıvama gelmesi lazım.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Mayonez yani renginde olacak bu şekil. Şimdi arkadaşlar unumuzu katacağız. Elenmiş unumuz.
Elenmiş.
Atıyoruz.
Şimdi bunun havasını söndürmeden karıştırmamız lazım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şöyle.
Ben istersen bunu alayım yine. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları katmaya çalışıyoruz. Kabartma tozuyla şekerli vanilin katacağız arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin kattık arkadaşlar.
Şöyle kat. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen oldu. Hamuru da karıştırdık.
Yani isterseniz bunu burada olmuş, burada bulunan porselene dökelim.
Evet. Şöyle arkadaşlar güzel döküyoruz. Furkan sen şunu tut, ben sıyırayım. Tut. Şöyle gördüğünüz gibi hiç israf etmeden.
Zaten o yayılacaktır arkadaşlar.
Evet. Şöyle yukarıdan topluyoruz. Bir dakika, şunu da al. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi şunu şöyle yayalım. Arkadaşlar şimdi bunu fırınımıza koyacağız. Şöyle, bu arada vuracağız arkadaşlar bunu. Şunu da sıyıracağız da. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yaydık. Arkadaşlar bunun içindeki havacıkları çıkması için şöyle vuruyoruz.
Evet. Ki bakın çıkıyor, görüyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi vurduk. Şöyle gördüğünüz gibi.
Çıkıyor.
Bunların gitmesi için arkadaşlar. Yoksa yani güzel olmaz.
Evet, şimdi biz zaten ayarlanmış fırın. Önceden ayarladık fırını. İsterseniz bunu bir fırına atalım arkadaşlar. Evet, tam ızgaranın üstüne.
Arkadaşlar şöyle 170 derecede.
Aynen. 170 derecede sonra altı üstü bir de fan.
Evet arkadaşlar.
Dakikasını da ayarlayalım.
Heh. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 10 dakikaya ayarladık. Bu pişecek güzelce.
Evet. 10 dakika sonra görüşürüz.
Piştikten sonra arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi muhallebisini yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi vişne ve nişastamız var.
Evet.
Arkadaşlar şimdi oraya götürüyoruz. Orada
O da ocağımız olduğu için.
tenceremiz.
Evet. Tenceremiz.
Bunu yakıyoruz arkadaşlar. Evet, yakıldı. Şimdi bunu ekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ekledik. Gördüğünüz alıyoruz kenara. Şimdi arkadaşlar bunu böyle duracak bir süre, yani böyle ısınacak arkadaşlar. Ondan sonra da bunu ekleyip karıştıracağız. Hatta arkadaşlar ekleyelim. Allah bismillah. Lüp dedi.
Onu da ver istersen bana.
Şimdi bunu karıştırıyoruz. Arkadaşlar bir süre böyle karıştırıyoruz bunu. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi muhallebimiz hazır. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi kıvamı da çok, yani diş macunu gibi arkadaşlar.
Kıvamı efsane.
Gösterdik. Şimdi arkadaşlar bu süt ısınması için yani sütümüzü katacağız buna. Arkadaşlar şimdi sütümüzü ısıtacağız.
Evet.
Şurada gördüğünüz gibi tenceremiz.
İstersen sütünü yak ocağa.
İlk önce bunu bir yakalım. Şimdi gördüğünüz gibi yaktık.
Sen sütünü ekle.
Yanık değil mi? Sütünü ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Arkadaşlar şekeri de ekleyeceğiz.
Tamam.
Şimdi buna şeker erimesi için biraz çırpacağız arkadaşlar.
Evet. Sonra ise kremamızı ekliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi böyle parmak yakmayacak bir şey geldi sıcaklığa.
Evet, isterseniz
Bunun üzerine kremayı ekleyeceğiz arkadaşlar.
bakın şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısmını çok seviyorum ya. Kremayı böyle döküyoruz ya, efsane oluyor.
Çok güzel.
Aynen.
Gördüğünüz gibi.
Var mı daha içinde?
Var.
Şuralarda da var.
Değil mi?
Evet. Son bir kere şöyle sıkalım. Tamam.
Tamam, bana ver.
Şimdi arkadaşlar bunu çekiyoruz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi sütümüzü hazırladık. Şimdi arkadaşlar bu arada burada da hala duruyor muhallebimiz. Şimdi arkadaşlar krem şanti yapımına geçelim. Evet arkadaşlar şimdi krem şanti yapımına geçtik.
Evet.
Arkadaşlar şimdi sütümüzü katacağız içine.
İlk başta sütümüzü katıyoruz.
Bu arada bardakla yapacağız.
Evet.
Şöyle. Bir.
Bir bardak döküyoruz. Biraz dışarı gitti ama olsun.
Şimdi şeylerimizi döküyoruz arkadaşlar. Krem şantilerimizi.
Sonra karıştırmaya başlayacağız arkadaşlar. Bunu da döküyoruz değil mi?
Böyle. İstersen de onu istersen dök.
Ben dökeyim.
İstersen
Bak şuralarda hala var.
Arkadaşlar karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi krem şantimiz şöyle oldu.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bunu dolaba alıp kekimizi sütü dökmeye geçelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi kekimizi de koyduk cam şeye. Arkadaşlar Furkan bununla delecek, ben de üzerine sütü dökeceğim. Yavaş yavaş. Her arkadaşlar hiç kuru yer kalmayacak.
Geliyor.
Del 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 sert del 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 del.
Böyle her tarafına.
Del del şuraları da del.
Tamam.
Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi süt döktük. Arkadaşlar çok oldu zannetmeyin. Bu zaten arkadaşlar bayağı çekecek.
Ay, hemen emiyor.
Zaten arkadaşlar bunun da özelliği zaten süt şerbeti, yani sütün komple bayağı olması lazım.
İsterseniz bunu buzdolabına koyalım.
Arkadaşlar böyle 5-6 saat falan bekleyecek. İsterseniz koyalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada krem şantimiz var. Arkadaşlar bunu kekimizin üzerine süreceğiz ve dümdüz yapacağız. Sonra yine soğutmaya bırakacağız. İlk şöyle bir alalım arkadaşlar. Konuşamadım yani.
Şöyle.
Görüyorsunuz arkadaşlar, tam kıvamını tutturmuş krem şantinin.
Şöyle arkadaşlar. En son yapayım ya. Hepsini dökeyim. Arkadaşlar ondan sonra düzleyeceğiz. Arkadaşlar yani kekimiz sütten dolayı yumuşadığı için lütfen nazik davranın.
Bence krem şantinin tam kıvamını tutturmuş arkadaşlar. Efsane olmuş ya. Güzel şöyle
Şöyle.
bol bol geldi. Bunu isterseniz siz
Şöyle. Şöyle.
güzelce bir etrafına.
Arkadaşlar bu arada krem şantiden de biraz ayırdık. Şöyle göstereyim. Üzerine süs olarak yapacağız arkadaşlar onu da.
Görüyorsunuz şöyle. Bu arada siz istediğiniz gibi arkadaşlar üzerine şey de ekleyebilirsiniz.
Şöyle.
Mesela boncuk süsler falan da ekleyebilirsiniz ama biz normal olduğu gibi ekliyoruz. Tabii o sizin şeyinize bağlı.
Bu arada arkadaşlar biz bunu sürerken siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Bu arada hakkında bölümünde Instagram'ımız var. Onu takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz bizi çok seviniriz arkadaşlar. Bizi takip edin. Devam edin bize.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yani sürdük.
Evet, tertemiz oldu. İsterseniz bunu soğutmaya geçelim tekrardan arkadaşlar.
Geçelim. Arkadaşlar yine soğutmaya bırakacağız.
Evet, hem krem şantimizi hem kekimizi yine soğutmaya bırakıyoruz.
Bunlar Evet.
Bunlar soğuduktan sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada muhallebimiz var. Burada da kekimiz var. Arkadaşlar muhallebimizi kekimizin üzerine ekleyeceğiz ve süslemesine geçeceğiz.
Evet.
Şimdi isterseniz şöyle muhallebiyi katalım. Şöyle
Görüyorsunuz.
geçelim. Şöyle döküyoruz.
Şimdi bunu yayacağız bunu.
Bunu yayacağız arkadaşlar. Şöyle.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel gözüküyor şu an. Efsane. Sanki çilek şey gibi. Çilek aromalı gibi. Birazcık ona benziyor. Yani çok azıcık yani.
Arkadaşlar aslında vişne oldu. Evet. Gördüğünüz gibi yaydık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun süslemesine geçeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada süslemesini yaptık.
Evet.
Biz böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi isterseniz tadım testine geçelim.
Şimdi arkadaşlar tadım testine geçtik. Bakalım nasıl olmuş.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle Furkan bir göstersin arkadaşlar şöyle.
Hem hediye aman şey hediye şey gibi, yani hediye paketi gibi.
Hediye paketi gibi.
Güzel bir şey var.
Şimdi hemen tadına geçiyoruz.
Tadım testine geçelim istersen.
Şöyle kıramadım. Neredeydi arkadaşlar? Şöyle.
Bir de bir şey soracağım. Bence süt aman trileçeyi tam sütlü yapın. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yumuşacık böyle oluyor.
Ağzı direkt dağılıyor arkadaşlar. Böyle ne diyeyim, çiğneme şansınız olmuyor. Direkt dağılıyor arkadaşlar. Çok güzel bence. Şöyle bakalım bir daha.
Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı,
Abone olmayı unutmayın.
kendinize iyi bakın. Bu arada Instagram'ımızı takip edebilirsiniz. Hakkında bölümünde kanalımızın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz.
Videoda.
Bay bay.